Arkadaşlar evet, bu işte fasikülü çözeceğim. yüz elli sekiz soruluk ve tırnağım ojesi çıkmış. Bunu gördüm evet. Bu bayağı böyle zoru sevenlere bir genel tekrar gibi bir şey. İşte bunu çözeceğim şimdi gece gece ama gece daha zihnim açık oluyor. Evet, bunu çözeceğim şimdi. Evet.
Serinlemiş az var.
Teyze şimdi karşılamaya gidiyoruz.
Serinlemiş az var.
Teyzem geldi ve ben uyumuşum. Çünkü yorgunum, neden olmasın. Teyzoşumu çekeceğim. Teyzom geldi. Ve beni arabadan çıkartmıyorlar çünkü yağmurlu ve üstüme hiçbir şey almadım. Evet. Neyse teyzoşumu çekeceğim. Şu an neredeyiz? Konum paylaşacağım. Topboğazı'ndayız ve şimdi size çekeceğim. Uykum var zaten, yüzüm şişmiş hep. Neyse. Hayır hayır hayır, gitme gitme gitme. Nereden açıldığını bilmiyorum lütfen. Buradan mı açılıyor? Açamadım ya. Arkadaşlar bugün sizlerle çorba cipsini deneyeceğiz. Çorba cipsi aslında tadı güzel değil ama e, onunla çorba yapınca ya da yoğurda bandırılınca güzel oluyor. Bir deneyeceğim ucundan. Kırayım. Ben hiç beğenmedim ama çorba yapınca güzel olabilir. Şansım bu kadar benim, evet. Evet, e, gezideyiz, dolaşıyoruz. Ay sana selam ver. Evet. Öyle işte çarşıyı turluyoruz, spor. Öyle. Yarış arabası gibi maşallah, evet. Keyifliyiz. Biraz daha size buraları da çekerim. Cheese. Evet. Sütlü bademli ilk defa deniyorum ve sütlü bademli dondurma alacağım bundan sonra. Çok güzel. Yürüyüşle gidiyoruz. Ablam da size selam versin. Selam ver. Tamam. <laughs> Aşırı komik bir olay oldu. Teyzem kapıyı kilitledi çünkü geçen biz kapıyı kapattığımızda kapı kapanmıyor. Ben su içmeye kalktım. Kapı ağzına kadar açık. Teyzem kilitledi üç kez burayı. Açamıyoruz kapıyı. Oradan camdan aşağı anahtarı attık. Anahtarla da açılmıyor. Şimdi ne yapacağımızı şaşırdık. İçeri gidip olaylara bakacağım. <laughs> Bu saatten sonra biz sadece buradan itfaiye alır. Arkadaşlar size hızlıca çok dün yani yaşadığım paranormal bir olayı anlatacağım. Ee, dün gece sularında biz on ikide saat e, şey bu televizyonu kapattık uyumak için. İşte televizyonu kapattım ben. Uyuyacaktım, yatağıma geçtim. on dakika sonra televizyon geri açıldı. Ben yine kapattım ama o zaman bir korktum. Sonra yine açıldı. Ben bu sefer artık gerçekten korktum ve biz Show T V'de açıktı, yani Show T V açıktı. Kapandı, geri açıldığında Fox açıktı. Onu da hiç anlamadım. Aşırı korkmuştum. Sonra işte ablamı falan uyandırdım. Ablam biraz uykuluydu. O da bir şey diyemedi. O şekilde bir olay yaşadım. Neyse.